Yazmayın oğlum. Siz buraya yazıyorsanız eğer bunu demek ki ananız yok sizin. Siz demek ki orospu çocuğusunuz oğlum, net. Net.
Bahar, Dankeschön.
Hayır, hoşlarına gidiyor galiba. Ben anlamadım, yemin ediyorum ya. Ben anlamadım baba. Küfür ediyorum yine yazıyor orospu çocuğu ya.
Allah Allah.
Hoşuna mı gidiyor bilmiyorum ki ya.
Demek ki hoşuna gidiyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Dankeschön, Tanya. Allah
Ya. Yok arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Küfür dinlemek isteyen kalsın, geri kalan çıksın baba. Evet, buraya Onur Sermik adını ve Onur Sermik sapladı ya da sapladık yazan herkes orospu çocuğudur.
Bak şimdi benim, şimdi de buraya geldiler.
Evet, bütün orospu çocuklarına sesleniyorum. Bütün orospu çocuklarına sesleniyorum. Evet, orospu çocuğusunuz. Dibine kadar orospu çocuğusunuz. Öyle böyle orospu çocuğu değilsiniz. Yok, zorla küfür ettiriyorlar baba, edeceğim yani.
Olga.
Yayın bitene kadar bunlara küfür edeceğim. Bunların ben amına koyayım. Bunları ters smaç basayım. Oğlum sizin ban yazmanızla ben banlanmam. Anladın? Akıllı olun. Akıllı olun. Sabaha kadar küfür ederim size burada.
Vallahi.
Onur Sermik babamız falan yazıyorlar. Nasıl babanız oğlum? Onur Sermik'in babanız olması için ananızı sikmesi lazım. Var mı öyle bir durum? Yani öyle bir şey söz konusuysa bir şey diyemeyeceğim. Bilmiyorum yani. Onur sizin babanız olabilir. Bilmiyorum nokta. Koçum benimden bir getir motosikleti geliyor. Sert oldu demiş. Daha serti de var bebeğim. Siz kaşınmaya devam edin. Hepinizi kaşıyacağım.
Leute, ey komm, das ist nicht viel Punkte.
Hepinizi kaşıyacağım.
Wir schaffen einmal muss gegen den gewinnen.
Abi sana kim atıyor ya?
Vallahi bilmiyorum. Atanlar var.
Sabir'cim hoş geldin. Bu da vuruşlarımın sesi. Ol deyince olduran, yüreklerimizi imanla dolduran. Ya şimdi şeye döndüm birden ya.
Leute, der ist in Türkei Platz 1. Immer.
Ol deyince olduran sen. Bir mikrofon seti geliyor. Teşekkür ederim bebeğim. Çok terledim abi ya. Bu kadar orospu çocuğunu sikersen terlersin tabii.
Vallahi terledim ya. Yemin ediyorum terledim ya.
Hayır.
Atlı üstü çalış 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 çalış. Sana niye sakallı diyorlar? Sakalım var çünkü. Çünkü sakalım var. Koçum benimden değişik antik kuntik hediyeler geliyor ya.
Einmal Almanya'nın neresinden reis?
Ya arkadaşlar bakın ben de anaya bacıya küfür etmek istemeyen en net insanlardan biriyim.
Köln.
Ama yeter bak buraya kadar yeter babacım yeter. Buraya gelip Onur sapladı, Onur Sermik sapladı yazan herkes benim gözümde artık orospu çocuğudur. Net, net, net. Kim buraya bunu yazıyorsa orospu çocuğudur ya. Ona göre yazın. Ananızı düşünüp yazın ya. Ananızı düşünüp yazın. Amın çocukları ya.
Vallahi birkaç kişi burada da var.
Abi görüşürüz, öpüyorum.
Kendine iyi bak. Birkaç kişi burada da var.
Eyvallah.
Bunlara da bir küfür at da git.
Ya sik geçsin bu. Hala yazıyorlar çünkü annelerinin hiçbir değeri yok gözlerinde. Anladınız? Çünkü bu tayfa işsiz tayfa. Bu tayfanın işi gücü yok. Bu tayfa böyle bir tayfa. İşleri yok yani. Adamların işi bu yani. Eğlencesi bu. Eğlencesi küfür yemek. Benim onlara küfür etmem hoşlarına gidiyor. Neden? Neden? Çünkü analarına bile saygıları yok. Yazmayın oğlum işte bak ben hadi ben şerefsizim, ben küfür ediyorum. Siz niye yazıyorsunuz oğlum? Hoşunuza mı gidiyor? He? Hoşunuza mı gidiyor? Hadi ben şerefsizim, küfür ediyorum. Deyin lan bu adam şerefsiz küfür ediyor, çıkalım gidelim deyin ya. Gidin. Gidin abi. Gitmiyorlar da. Ayrı bir şey ya, ben vallahi kafam almıyor. Yemin ederim almıyor ya. Kur'an çarpsın almıyor ya. Ulan ben bir yayına girsem baksam ya adam küfür ediyor bunu yazana, çıkarım oradan yani, anladın mı? Çıkın oğlum çıkın ya. Benim yayınımı yükseltmeyin abi. Bak yayınımı yükseltiyorsunuz. Aslında bana faydanız var. Ama yine de orospu çocuğusunuz. Ayrı bir konu. Ya da şöyle yapalım, ya da şöyle yapalım. Her gün saat 12'de oradan buraya bir 7 bin 10 bin kişi köpek gelsin lütfen. Rica ediyorum. Rica ediyorum. Saat 12'de yani 12 ile 1 arası benim yayınım 10K'dan aşağı düşerse buraya Onur Sermik yazanları görmezsem hepsinin amına koyarım. Buraya gelip Onur Sermik yazacaksınız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı kuçu kuçular? Kuçu kuçular. Bundan sonra hepinizi burada göreceğim. Aferin. Çok iyisiniz. Harikasınız. İtlerim benim. İtlerim. Aferin, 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 aferin.